Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video atmadığım için özür dilerim. Bu arada trailerım da yayınlandı. Yeni yaptığım filmin trailerı 12 Eylül'de YouTube'da, izlemeyi unutmayın. Kanalımın takipçisiyseniz yani her halükarda izleyebilirsiniz. Fragmanı kanalımda bulabilirsiniz. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama ben bugün size dünyadaki oyun gelişmeleriyle ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Bu bir oyunun çıkışı değil. Arkadaşlar, Xbox 9 Eylül'e yeni gamepad'ler duyurdu. Bunların üzerinde mavi şey 3 tane farklı şey var aslında bu gamepad'lerin. Ve lekeli gamepad'ler. Bile bile lekeli yapmışlar adamlar. Mavili, koyu mavili mavili var. Böyle pembeli morlu mavili var. Bir de grili beyazlı bir tane var. Hepsi 9 Eylül'de çıkacak arkadaşlar. Yani bakabilirsiniz. Fiyatları arkadaşlar bunların 80 dolar olacak. Fiyatını da söylemiş olayım burada. Microsoft Store'dan veya Amazon'dan alabilirsiniz. Onun dışında bu kadar. Xbox Series X için çıkacak bir de bu gamepad'ler. Öyle size bu haberle ilgili bilgilendirmek istedim. Haberleri anlatırım bundan sonra size. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bay bay.